Türkiye'de deprem riski en az olan illerimiz hangileridir? Türkiye'nin deprem riski olan illeri belirlenirken iller beş farklı kategoride sınıflandırılmalıdır. Bu anlamda dördüncü ve beşinci kategorideki illerin deprem riski düşük olarak nitelendirilir. Türkiye'de dördüncü ve beşinci grupta yer alan deprem riski düşük olan şehirlerimiz ise Karaman, Kırklareli, Nevşehir, Aksaray, Konya, Edirne, Ankara, Niğde, Sinop, Giresun, Rize, Artvin ve Trabzon'dur. Deprem riski az olarak nitelendirilen illerin diğer illere nispeten daha güvenli olduğunu ifade etmek mümkündür ama özellikle Türkiye gibi deprem bölgelerinde hangi şehirde olursa olsun depremlere karşı önlem alma konusunda erken hareket etmekte fayda olduğunu söyleyebiliriz.